Çocuklar, ders başlıyor. Haydi sınıflara.
Ben Berat, on üç yaşındayım. Doğuda küçük bir köyde yaşıyorum. Sabahın erken saatlerinde uyanıyorum. Babam öldükten sonra okula gitmeden önce anneme yardım etmek zorundayım. İşimi severek yapıyorum. Annemden başka kimsem olmadığı için ileriye dönük hedeflerimi şimdiden düşünmem lazım. Gelecekte kendime ve anneme daha güzel bir hayat sunmak için işimle beraber okulumu bitirmem şart. Her yıl koyunlarımız giderek çoğalıyor. Yaz sonları koyunlarımızın yüzde otuzunu satıp birazını da kenarda biriktirir, geri kalanı ve babamın emekli maaşıyla da geçiniriz. Bütçemiz bize yetiyor. Kar bu yıl geç yağdığı için gelirimiz biraz daha yüksek olacak. Elif öğretmenim iyi bir yaşam için kazandığımız parayla yatırım yapmamı söyledi. Bu yaşımda tüccarla anlaşarak hayvancılıktan kar etmemin riskli olduğunu biliyorum. Bu yüzden annemle birlikte hareket ediyorum. Şimdiden iyi bir tüccar olduğumu söyleyebilirim. Buralarda küçükbaş ve büyükbaş hayvancılıkta iyi para var. Her gün Elif hocamdan yatırımla ilgili bilgi alıyorum. Sattığımız koyunlardan kazandığımız parayı annemle beraber bankaya yatırıyoruz. Annemin bana verdiği payımı da yatırıyorum. Öğretmenimin yatırım için verdiği bilgilerden tahvil fonu aklıma yattı. Kısaca borç senediymiş. Zamanı gelince faiziyle beraber alıyorsun. Hem borç alan kişi zamanında işini hallediyor, hem kendim kar ediyorum. Uzun vadeli yatırım ama bonoya göre daha yüksek faiz getirisi var. Yatırım danışmanımın Elif hocamın sayesinde kazandıklarımla bu önemli bölgeyi değerlendirip hayvancılıkta ithalatı azaltmak istiyorum. Bu yüzden kuzularıma ve koyunlarıma çok iyi bakmam lazım.